Merhaba arkadaşlar, yeni kitap okumama hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane hikaye okuyacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle. Like atmayı da unutmayın. Bugün sizlerle Yarasalar Neden Baş Aşağı Uyur okuyacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve başlayalım. Daha önce hiç yarasa gördün mü? Evet, gördüm. Ama canlı kanlı olacak televizyonda gördüklerin sayılmaz. Gerçi sen de haklısın. Yarasaları gündüz görmek neredeyse imkansız. Çünkü onlar gün boyunca buldukları karanlık bir köşede baş aşağı uyurlar. Gece olunca ortaya çıkarlar ve yemek aramaya başlarlar. Bir gece yarasaları asılı bir şekilde gören gecesi baykuş onlar gibi ters durmaya çalışmış. Beceremeyince de cumburlop aşağı düşmüş. Bu olaydan sonra başındaki sargılarla uçarak yanıma geldi ve heyecanla heyecanla. Bu yarasalar bütün gece baş aşağı duruyorlar. Hiç zorlanmıyor. Hiç zorlanmıyor. Yorulmuyorlar mı? Baksana, ben neredeyse kafamı kıracaktım diye sordu. Diye sordu. Üç şey ayaklarına yapıştırıcı mı var? Ayaklarının içinde bir şey mi var? Yoksa ellerinde böyle tavana dokunuyor mu? Elleri var. Böyle dokunuyor galiba. Ve Vallahi baykuş kardeş, biraz tuhaf gelecek sana ama baş aşağı durmaları onların avantajına. Çünkü kanatları güçsüz olduğundan yarasalar uçan canlılar arasında en zor uçabilen hayvandır. Bu yüzden de bir yarasanın yerde kanatlarını çırparak havalanması mümkün değil, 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 değil. Mümkün değildir, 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 değildir. Kendini yüksek bir yerden aşağı bırakması ve havada süzülürken kanatlarını açarak uçmaya başlaması gerekir. Aksi halde uçamaz. İşte bu nedenle yarasalar baş aşağı bir yere asılarak uyur ki onlara avlamaya gelen yukarı gidiyor. <gasps> Ben bu kitabı okumuyorum. Okuyacağım tabii ki. Her ne kadar yarasaların kör olduğu iddia edilse de aslında kör değillerdir. Yarasaların gözleri minnacık olduğundan geceleri avlanmaya çıktıklarında bu gözler onlara yetmez. Ekolokasyon ile yönlerini ve avlanlarını bulurlar. Yani ses çıkartıp kulaklarıyla o ses dalgalarının havada hangi nesnelere çarpıp geri döndüğünü tanıyabilirler. Bir nevi kulaklarıyla görürler. Belki yalnızlıktan canı sıkılıyordu. Niye? Ona eşlik edecektim sadece. Özür dilerim. <gasps> Yarasaların canı sıkılmaz baykuş dedi. Ve ne yapıyoruz? Hop. Yok, şöyle yapacakmışım. Hop. Her Herhangi bir hayvanı fark eder etmez kendini boşluğa bırakıp uçabilsin ve böylece kaçabilsin. Ayrıca onlar senin benim gibi değil. Zira yarasalar baş aşağı dururken hiç zorlanmıyorlar. Çünkü tavana asılırken tutundukları ayak parmakları ve pençeleri tutunma esnasında kilitlenir kalır. <gasps> Bilmiyordum. Açılması için yarasının uyanıp zorlayarak onu açması gerekir. Eğer bir yarasa uykusunda ölürse orada öylece kalabilir. <gasps> Bilmiyordum. Arkadaşlar, kitap okumam bitti. Hikaye bitti. Daha fazla video görmek için kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bye bye.